Preview.
Fethiye Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Mehmet Soydemir, pandemiyle birlikte yangınlarla mücadele eden Muğla esnaf ve sanatkarına ilişkin Esnaf Haber T V mikrofonlarına önemli açıklamalarda bulundu.
Ödemek, ödemek zorunda kaldılar. Ee, Bu hastalığı hep beraber tabii atlatacağız mümkünse. Ee, Dikkat ederek tabii ki. Ee, Ben bunun için geçen gün milletvekilimiz geldi. Milletvekilimize de şunu konuşmayı yaptım. Sayın milletvekilim, bu insanlardan, esnaflarımızdan biz e, T A P T D K belgesi, yani tekel ruhsat için para aldık. iki buçuk milyon bir para aldık. Bu iki bin yirmi iki yılında, çünkü iş yerini bunlar daha Ağustos'ta, Haziran'da açmaya başladılar. İnan ki büyük zarar gördüler. Hatta hatta on gün bayram tatilinde e, işleri çok iyi açıldı esnaf. Sevinirken, işleri açılırken e, bizim de hoşumuza gitti. Onların para kazanması bizi burada memnun eder zaten. E, fakat bayramdan sonra çıkan yangınlar dolayısıyla e, tüm esnaflarımız e, biraz sıkıntıya girdi. Rezervasyonlar iptal edildi. Otellerdeki, pansiyonlardaki rezervasyonlar iptal edildi. Hele hele İngilizlerin de burada Fethiye turizmden para kazanan bir ilçemiz burada. Turiz, e, İngilizler e, bu bölgemize gelmedi. İngilizler gelmemesi sebebiyle e, biz İngilizlerden e, genelde yabancı turistler, İngilizler burayı, bu bölgeyi tem, e, şey yapıyor, e, istiyor. Onun için büyük sıkıntı içine girdik biz de. Ben milletvekilime, sayın vekilim, siz e, Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldığında, önümüzdeki günler açıldığında e, esnafımıza bir yıl ödemesiz, iki yıl ödemeli e, ucuz kredi vermenizi talep ediyorum dedi. Bunu söylerseniz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bunu dikkat alırlarsa çok iyi olur dedim. Hatta hatta ben şuradan yazımı da göstereyim. Ee, Sayın Milletvekilimize e, böyle bir talepte oldum. Çünkü esnaflarımız hakikaten zor durumda. Ee, ben buna özellikle talep ediyorum. Taksit ödemeleri var. Bakın e, bu pandemi döneminde ben hakikaten e, üst birlik olduğumuz Şükrü Başkanımıza yazılar yazdım. Burada duruyor benim dosyamda, bütün arşivliyorum. E, çünkü esnafımız e, zor dönem geçirdiği için yapılandırma çıkması lazım dedim. Bir baktım yapılandırma çıktı. Hatta Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne katı atıklarla ilgili yazılar yazdım. Bu katı atıklar alınmasın. Esnaf çalışmıyor zaten. Çalışmayan bir insana nasıl katı atık alınıyor? E, sular bile burada Fethiye maalesef e, ucuz su kullanmıyor. Yani bir bodrum ayağında su kullanıyor. Ucuz değil. Onun için bu suların bile yarı yarıya düşürülmesini talep ettik ama maalesef Büyükşehir'den öyle bir yazı gelmedi.
Tekrar. Ya bizim esnaf ve sanatkarımız devletimizden bir şey. Yeter ki biz devlette e, esnafın sanat önünü açalım. Mesela İngilizler gelmedi. İngiliz turistlerle e, diyalog kurarak veya konsolosluklarla e, İngiltere ile diyalog kurarak muhakkak muhakkak İngiliz turistlerin Fethiye'ye gelmesini talep ediyoruz. Özellikle devletimizden istediğimiz, dışişlerinden istediğimiz bu. Biz bu talebimizi hatta e, milletvekilimize söyledik. Eğer bu olduktan sonra bizim esnafımız çalışır zaten. Kendi zorluklar hepimizin zorlukları. Dünyanın, Avrupa'nın, bütün dünyanın zorlukları. Covid on dokuz hastalığı. Onun için bizim esnafımız e, çok mütevazidir. Bu işlerin üstesinden yeter ki onu açalım bunların. Yeter ki ucuz kredi vererek, sakın ucuz kredi e, geri ödemesiz demiyorum. Geri ödemeli. Fakat esnafın önünü açtıktan sonra esnaf onun üstesinden gelir, çalışarak, kazanarak, ailesine koyarak, orada e, personelini işten atmayarak, e, zaten burada işkur, e, esnafın işverenin yanında her zaman devlet diyor ki e, bir tane işçi al, ikinci işçi benden bedava diyor. Bu bile bize yeter. Ben onun için e, devletimizden fazla bir şey değil, ucuz kredilerin verilmesini istiyorum.